Hepinize selam arkadaşlar. Bu e, bu arada ilk başta hemen şunu açıklayayım size. <laughs> Bir daha tutamayacağım, sözleri vermeyeceğim. Neyi tutamadın derseniz, neyi tutamadığımı size söylüyorum. E, gelin şunları şimdi, bu farklı bir video ama bunu da orada videoda açıklamak istedim. Vazgeçtim oraya koymaktan. Heh. Burası bizim mutfak vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz dağınık. Böyle. Anne, sesini biraz kısar mısın? Video çekiyorum. Evet, tamam arkadaşlar. Yine açtı. Ben bir durdurup geliyorum. Hallettim arkadaşlar. Size şöyle neyi göster? Bunları göstererek çekeyim bari. Evet arkadaşlar. Doğal taş şey toplayamadım. Çünkü biz de çok güneşli kavlaklı. Erken döndük hatta, bakın saat yedi olmuş saat ama biz beşte buradaydık. iki saat falan uğraştım. Şimdi annemden bana Nescafe Express yapacağım. <laughs> Express yok ama ben ekliyorum. Evet, burada çaydanlığımız var. Kaynamamış suyu. Suyu kaynayınca bu arada burada da ben varım. Suyu kaynayınca bunların üstüne koyacağız. Size tarif vereyim. Burada böyle bir kahve. Bunun yarısını yetiyor bence. Çay bardağını bunun yarısını boşaltıyorsunuz. Buna da yarısını boşaltıyorsunuz. Evet, ben boşalttım. Bekliyorum şimdi. Biraz çok olmuş derseniz bu biraz toplamış o yüzden. Evet. Bekliyorum. Su kaynatıyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz. Bize bir tane yetiyor. Bir tane şey. Bir tane çay kaşığı. Çok hoş bir his veriyor gerçekten ama karıştırılınca. Evet arkadaşlar, gidemedik. Çok güneşli kavlaklı. Gidemedik, yandık falan. Annemiz de izin vermedi. O yüzden gidemedik. Şu an daha da <laughs> rezil olduk. Burada beyaz çikolatam var. Burada sakızların çöpünü atmışım. Burada suluklarım var. Burada babamın hapları var. Babam bu kadar hap yutuyor, düşünebiliyor musunuz? Şaka şaka. Ama babam cidden çok hap yutuyor. Burada saklama kapları falan. Babam cidden on dört tane hap yutuyor. Haplarını size göstereyim istersen. Aldı gitti mi acaba? Aldı. Haplarını almış gitmiş. Tırcı olduğu için yolculuğa gitti. Sabah yine bir garibanlara yardım etmiş. Nedir? Ne yapmış bilmiyorum. Aa, suyu kay. Anneme söyleyeyim, hemen koyayım artık. Evet arkadaşlar, hemen suyu koyup. Evet arkadaşlar. Ay, geçiş şöyle yapacaktım, olmadı. Nescafe'lerimiz hazır. Böyle. Karıştırdım. Tabu, tadı müp. İçtim biraz. Evet, bir yudum içtim ama tadını pek almadım. Ben suyu bu kadar koydum. Zaten su böyle iyi oluyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir tanesini anneme, bir tanesini kendim içip geliyorum. İçip gelmeyeceğim. Videoya veda edeyim. Hepinizi çok seviyorum. Nescafe'lerle kalın. Hoşça kalın.